Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Ayvacık ilçesine bağlı Nusratlı köyüne geldik. Siz de bir sonraki videomuzda nereyi görmek istiyorsanız yorumlar kısmından bize iletmeniz yeterlidir. Şimdi Nusratlı köyünü hep birlikte gezeceğiz. Ama öncesinde destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Şimdi hep birlikte Nusratlı köyünün içine doğru ilerleyelim. Bakalım Nusratlı köyü nasıl bir yermiş. Köye ilk girdiğinizde burada bir türbe var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Kaz Dağları eteklerinde kurulmuş. Doğanın içerisinde ve büyük çam ağaçlarının bulunduğu mükemmel bir köydeyiz arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten süper bir köy. Burada geldiğinizde köy meydanında caminin bulunduğu yerde böyle köy kahvaltısı yapabileceğiniz bir yer var. Aynı zamanda doğal ürünleri satın alabileceğiniz karşı tarafında bir yer daha var. Geldiğinizde buradan doğal zeytinyağı ürünleri, kadınların yapmış olduğu ürünleri satın alabilirsiniz. Köyün adı bin dokuz yüz on bir yılına ait kaynaklarda Nusretli olarak geçmektedir. Köyün bugünkü yeri milattan önceki döneme ait tarihsel Gargara ile Poleo Gargara şehir devletleri kalıntıları arasındadır. Köyün on beşinci yüzyılda Mısır seferinden dönen dört askerin bugün köyün bulunduğu yerin bir kilometre doğusunda bulunan Musat Pınarı'na yerleşip oba oluşturmalarıyla kurulduğuna inanılmaktadır.
Köy Çanakkale-İzmir Karayolu üzerinde tarihsel, kültürel, doğal ve arkeolojik öneme sahip Kaz Dağları'nın güneybatısında yer alan şirin bir köydür. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz köyümüze.
Ee, hoş bulduk, teşekkür ederim. Öncelikle sizi kısaca tanıyalım.
Ee, ben Süheyla Doğan, inşaat mühendisiyim. iki bin iki yılında bu köye yerleştim. O tarihten bu yana da köyde yaşıyorum.
Öncelikle bu köydeki derneğiniz hakkında bilgi verebilir misiniz? İsmini ve kuruluş amacını.
iki bin beş yılıydı. Ee, köyümüzün hem sosyal hem kültürel de ek-, ekonomik gelişmesine katkıda bulunması için bir, e, dernek, e, kurmaya karar verdik. Bu köydeki hemen hemen herkes, bütün aileler derneğe üye oldular, kadınlı, erkekli. Yüzün üzerinde üyemiz var. E, kurulduğumuz tarihten bu yana da köyün, e, her türlü gelişimine destek oluyor.
Nus.
Nusratlı Köyü Kültür Turizm ve Dayanışma Derneği, derneğimizin tam adı.
Tamam. Te
Kadınlarla ilgili, çocuklarla ilgili, işte köyün geneline dönük bir sürü faaliyetlerimiz oldu dernek olarak. Nusratlı Köyü Turizm Gelişim Projesi hazırladık ve, e, burada bir doğal ürünler satış merkezi gerçekleştirdik bu proje kapsamında. Şu anda eski okulun önündeyiz. Bu eski okulu tadil ettik. İçerisinde bir satış merkezi oluşturduk. Proje yönetim, e, ofisi oluşturduk. Mutfağımız var, seminer odamız var. E, bahçesinde kafeterya olarak işlettik birkaç sene. O proje kapsamında yine yurt dışına köylerimizi götürdük. Atık Yok diye bir proje hazırlamıştık. Avrupa Birliği projesiydi. İtalya, Romanya, e, İngiltere proje ortaklarımızdandı, Yunanistan. E, bu ülkelere köylülerimizi götürdük.
Hı hı.
Bu ülkelerden konuklar da bizim köyümüze geldiler. İki yıl süren bir proje yürütmüştük.
Hı hı.
E, köyümüzdeki, e, atık üretmeme, her şeyi değerlendirme kültürünü kayıt altına almak ve bunu genç nesle aktarmaktı projenin amacı. Ve onu da gerçekleştirdik, e, sayılırız.
Hı hı.
E, bir dizi etkinlikler yaptık. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlamaları yaptık. E, çevre gezileri yaptık. Çeşitli eğitimler yaptık. Kadına yönelik şiddetle ilgili seminerler yaptık. Dernek olarak oldukça yoğun, e, bir çalışmada bulunduk bugüne kadar, bu seneye kadar.
Evet.
Derneğimizin, e, kapsamında bu mek-, mekanda yürüttüğümüz doğal ürünler satış merkezi dışında yine kadınların bir kısmıyla biraz daha ötesinde işte kooperatifleşmek amacıyla da bir çalışma yürütmeye başladık. Kazdağı Kadınları Kooperatif Girişimi adlı bir, e, grup, e, kadınla beraber, e, yaklaşık on kadın var. E, ürettiğimiz ürünleri biraz daha işte üretim izni alıp, marka alıp, e, daha dışarıya satabilmek açısından öyle bir de kooperatif girişimimiz var. Sosyal medya hesaplarımız var, bir ürün listemiz var.
Evet. Sizin sosyal medya hesaplarınız nelerdir? Nasıl ulaşabilirler bu Ürünlerinizi?
E, E, Kazdağı Kadınları Kooperatif Girişimi diye Instagram hesabından bakarlarsa oradan bize ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Peki.
Ürün isteyebilirler, sipariş verebilirler.
Hı hı.
Köyümüzde üretilen, kadınların ürettiği doğal, ekolojik ürünleri dışarıya kargoyla gönderebiliyoruz.
Tamam. Peki bir de e, köyle ilgili böyle kısa bize bilgi verebilir misiniz? Hani mesela köyün kuruluş hikayesi.
Bu bölgeye Mısır Atlılar diye başlamış aslında şey köyün adı.
Hı hı.
Mısır'dan gelen atlılar diye bir hikayesi de var. Ne kadar bilimsel çok bilmiyorum ama Mısır'dan gelen bir grup atlı dönen savaştan bu bölgeye yerleşmiş, oba oluşturmuş.
Evet.
Sonra da bu giderek büyümüş ve köy haline gelmiş diye.
Evet.
E, hemen biraz aşağıda eski bir camimiz var. İlk meydan o bölgede kurulmuş. Köyün ilk kuruluş yeri orası.
Hı hı.
Sonra biraz büyüdükçe bu yukarılara doğru çıkmış köyümüz.
Evet. Yani şeyi de dışarıdan gelince böyle bir mimarisi de dikkat çekiyor açıkçası. Böyle taş mimarisi.
Evet, şanslıyız.
Evet.
Köyümüzde çok bozulma olmadı mimari anlamda. Taş yapılar devam ediyor. Umarız böyle gider. Bu şekilde korunur.
Hı hı. Tamam. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz köyümüzle ilgilendiğiniz için, destek olduğunuz için.
Çok çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, bütün hayvanlara kötü davranmayalım. Onlara su ve mama verelim.
Şimdi aşağı doğru ilerliyoruz. Sol tarafa doğru gidelim Sibel. Orada eski bir cami yeri varmış. Orayı çekelim. Köyün alt kısmında ilk köy kurulurken yapılan camilerden birisiymiş. Şimdi onun iç kısmını da size göstereyim. Restore edilmeyi bekleyen bir cami. Gördüğünüz gibi şurada cami minaresi var. Yönetim kurulundaki Süheyla Hanım tarihi caminin de restore edilmesi için sponsor aradıklarını söyledi. Merhaba amca.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Önce hoş bulduk. Tanıyalım.
Benim ismim Cevdet Acar, bin dokuz yüz otuz sekiz doğum.
Bu köylüsünüz, doğma büyüme.
Doğma büyüme Nusratlı, Arıklı'dan doğma. seksenden beri buradan Nusratlı'da yaşantı oluyor.
Evet.
Buralarda eski Yunanlılarla iç içe yaşanmış Yunanlı evleri, şeyleri filan var.
Yaşamışlar.
Yeşilyurt vardır. Orası eskiden karakol burasıymıştı. Buralar köydü.
Köyünüzde sağlık ocağı yok herhalde.
Var. Yıldırım Akbulutlar Başbakan kana köyün yukarı başında vardır sağlık ocağı.
Şu an çalışıyor mu?
Bur-
Şu an doktor var mı?
Şimdi aldılar, aldılar hepsi. E burada hemşerisi de vardı. Köyde dururdu, şey yaptı.
Nüfus mu azaldı köyde? Köyde nüfus.
Evet, nüfuslar azaldı. Şimdi şu durumda otuz otuz beş hane file var. Yıldırım Akbulut'un evi file vardı burada. Gelir burada otururdu, burada dururdu.
Hı.
Rahmetli oldu.
Bir hafta on gün file oldu, vefat etti. Elemedi.
Okulda herhalde öğrenciler Küçükkuyu'ya gidip geliyormuş.
Evet, taşınmalı. Şu durumda iki senedir de uzaktan eğitime devam oluyor.
Satılık ev, arsa falan yoktur değil mi amca?
Bulamam.
Bulamazsın.
Bulamazsın.
Anladım.
Alıyor herifi yatırım gibi alıyor, gidiyor, gelmiyor.
Teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, biraz önce de duydunuz. Köyde satılık arsa ya da ev olmadığını söyledi buradaki amcamız. Ee, yani bulmanın çok zor olduğunu ama tabi yine araştırabilirsiniz. Taş evlerin en güzel örnekleriyle dolu bu köy. Rumlar ve Türkler bu köyde birlikte yaşamışlar. Ta ki mübadele yıllarına kadar. Şöyle ara yollardan, sokaklardan köyün içini biraz gezelim birlikte. Köyün güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Gel gel gel.
Hayır, kameraya geliyorlar.
Gel.
Nasıl sürü sürü? Baksana.
<laughs> Ne kadar güzeller abi.
Nasıl sürü sürü?
Şimdi köyün ormanlık alanlarından sizlere manzarayı, doğayı göstermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Umarım hoşunuza gider görüntülerimiz. Bir sonraki videomuzu özellikle nerede çekmemizi istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmından belirtin arkadaşlar. Şimdi şöyle patika yolda ilerliyorum arkadaşlar. Buradan şöyle sağımda solumda gördüğünüz gibi zeytin ağaçları, çam ormanları ve çok güzel bir köy. Şu karşı tarafta gözüken evlerin olduğu yerlere de gideceğiz. Şimdilik böyle doğayı size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi hep zeytin ağaçları, çam ormanları ve çok güzel bir köy. Şu karşıda da yine bir köy var. Oraya da iki haftalık yasak bittikten sonra o köye de uğrayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu koronavirüs salgınından sonra doğal ürünlere, gıdaya ne kadar ihtiyacımız olduğunu anladık. Son süreçte özellikle köyler daha da önem kazandı. İnsanlar köylere göç etmek istiyorlar. Şehirlerin o beton yığınların içerisinden uzaklaşıp bu gibi doğal alanlarda yaşam kurmak istiyorlar. E inanın ki e, böyle yerlere taşındığınızda geçim sıkıntısı çekerim, ben orada bir iş yapamam diye düşünmeyin. Toprakla uğraştığınız zaman mutlaka o toprağa ekip biçtiğiniz zaman, ya da hayvancılıkla ya da başka bir işle uğraştığınızda orası size mutlaka e, bir gelir kaynağı oluşturacak ve daha sağlıklı yaşayacaksınız. İnanın ki beton yığınların içerisinde, büyük şehirlerde ömrünüzü tüketmeyin arkadaşlar. Köylere baktığımız zaman genç nüfus maalesef çok az. Hep gezdiğimizde yaşlı teyzelere denk geliyoruz. Yaşlı amcalara denk geliyoruz ama köylerde gençlerin olmadığını, işte gençlerin daha çok gidip büyük şehirlerde çalıştığını, asgari ücrete e, maalesef ömrünü tükettiğini söylüyorlar. Pandemi sürecinde köyler e, o hastalıktan en az etkilenen yerler oldu. İnsanların da doğal olarak tabii köylere göç etme isteği daha da arttı. Umarım her şey istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Şimdi köyün diğer iç kısımlarına doğru ilerleyeceğim. Buradaki güzellikleri sizlere yansıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve çok güzel bir bölge gerçekten burası. Oksijen açısından da e, bulunmaz bir bölge. Merhaba amca.
Merhaba.
Öncelikle sizi kısaca tanıyalım.
Şevket Karabulut.
E, siz bu köylüsünüz.
Tabii.
Ne iş yapıyorsunuz mesela amca siz?
Vallahi biz çiftçiyiz.
Ne iş?
Emekliyim, çiftçiyim. Bak traktörüm var, çift sürüyorum işte. Çalışıyoruz.
Hı hı. Şey, zeytincilik mi yapıyorsunuz?
Kendi işlem. Tabii zeytincilik yapıyorum.
Başka işle uğraşan var mı köyde?
Tabii bak bu arkadaşlar malcılık var. Bunlar inekli, koyunda, e, keçi, koyun hepsi var.
Keçi mi? Evet.
Esas zeytincilik
Teşekkür ederiz amca.
şey değil kardeşim.
Merhabalar.
Merhaba.
Ne iş yapıyorsunuz böyle?
Vallahi bir komşumuzun bahçesini kazdık, otunu yolduk, sonra da kazacağız.
Yani bostan mı ekilecek buraya?
Bahçe. Evet, bahçecik, domatesli, biberdi. Patlıcan işte yazın yiyeceği kadar.
He, köyünüze geldik. Gerçekten çok güzel bir köyde oturuyorsunuz.
Evet.
Burada ne işle uğraşıyorsunuz? Ne işler yapıyorsunuz?
Biz abi arkadaşlar ayrılmayız zaten. Yıllardır aynı yerde çalışıyoruz. Böyle isteyenlere gündelik hesabı işe gidiyoruz.
Bahçelerini yapıyorsunuz.
Bahçelerine şeye, evet.
Peki buranın yöresel yemekleri hakkında bir bilgi verebilir misiniz bize?
Yani başlıca, başlıca bizim keşkeğimiz meşhur.
Neler yapılıyor mesela?
Düğünlerimizde veya mevlütlerimizde her şeyinde Gülten de biliyor. Keşkek yapılıyor yani.
Evet, keşke.
Keşkek yapılıyor, çorba yapılıyor.
Hı hı. Çorba, pilav, Dana etinden nohut yemeği.
Şimdi tabii bu pandemi sürecinden dolayı biz bunları çekemedik ama en azından bilgi sahibi olalım dedik.
Ama zaten abi biz de arkadaşla kendimiz restoranda çalışıyorduk yazları. İki senedir pandemi nedeniyle her sene Mart, Nisan ayında bir başladık mı Eylül'e kadar şurada yukarıda Malatyalı eniştenin yeri var.
Hı hı. Hı hı.
Orada çalışıyoruz. Ben mangalcılık yapıyorum. Arkadaş gözleme pişirir. Orada çalışıyorduk ama iki yıldır pandemi çok etkiledi. İş yönünde.
Peki bu köydeki bu kooperatifin bir etkisi olmadı mı kadınlara?
Ya şimdi biz zaten orası bir dernekti. Sonradan on kadın oradan biz ayrıldık. Kooperatif kuralım dedik.
Evet.
Kazdağı Kadın Kooperatif Girişimcileri adında Süheyla ablamın önderliğinde, Süheyla Doğan'ın işte
Hı hı. Evet, Süheyla ablayla da zaten konuştuk. Ya hani sizi biraz gelir anlamında rahatlatacak belki ileride.
ya bu pandemiden önce çok güzeldi.
Hı hı.
Hani Süheyla ama dediğim gibi işte bir de şimdi kooperatifleşiyor bu gıda
Hı hı.
ürünlerini satan kişiler. Çünkü millet tatlı.
Evet.
Üretim tarihi istiyor, tüketim tarihi istiyor.
Tabii.
Hani son kullanma tarihi.
Ürünlerden neler var mesela? Genelde köy ürünlerinde.
Vallahi Vallahi ürünlerimizden zeytinimiz, yağımız, sabunumuz, salçamız, kekik suyumuz, pekmezlerimiz, reçellerimiz, marmelatlarımız. Fakat şu son dönemde şekerli şeylere pek rağbet görmüyor artık.
Hepsi organik yani.
Reçel şeyi kalktı gibi bir şey. Mar- marmelat türü, şekersiz şeyler sağlık yönünden. Tuzu, unu, şekeri hayatından çıkar diyor. Bugün akşama kadar bak biz burada çapa bir kalorimizi harcadık ve oruçluyuz da yani oruçlu ağzımızına. Hem çalışıyoruz.
Evet. Hı hı. Allah kabul etsin.
Amin inşallah.
Ee, yani Allah bir gayret, bir gayret kuvvet veriyor insana ama tabii şimdi şehirdeki yasak olunca dairede ancak balkona çıkıyor.
Cümlemizinkini.
Ama bizim o şeyimiz yok. Hiç yapmazsan arkadaşla git şöyle Karşıyaka'ya bir yürüyüşe gidiyorsun ama şehirde sizin bu imkanınız yok.
Otunu toplayan, filizini toplayan bir yemek oluyor
Topluyorsun.
Tabii.
akşama.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Ama şehirdeki insanın bu şeyi yok.
Evet.
Avantajı yok.
Köyünüz de gerçekten doğa açısından çok güzel. Böyle geldik hep hem taş evler böyle çok güzel gözüküyor hem de yeşilliği.
Abi bizim köyümüz daha şu anda bozulmadı. Bozulmadı, yanlış anlamayın yani fazla kalabalık yok.
İnşallah bozulmaz.
Yani dış ama diğer köyler dolduğu için şu anda bizim köye rağbet var.
Hı hı. Satıyor mu insanlar burada da yer?
Satıyor, satıyor.
Sattık almadı köyün yerlisi saysan sayılı kaldı abi. Şimdi çevremizde Yeşilyurt var, Adatepe var, oraları gezin.
Oralar turistik oldu. Daha çok köyden çıktı. Turistik köy oldu.
Ama işte burası öyle olmasın.
Olmasın. Yani köy olarak kalsın.
Burası köy olarak kalsın. Köy dediğin arkadaş sokağında tavuk boku da göreceksin, <laughs> affedersin.
Hı hı.
Keçi boku pisliği de göreceksin. Veya çocuk da koşacak, oynayacak şeyde. Ama artık oralar kafeler, restoranlar, şeyler, vur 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 cır cır cır. Ben kendi şahsımda mahallemde öyle kafedir, şey olsun akşama kadar millet şakır şakır istemem. Ama millet satıyor şimdiki gençlik köyü.
Ama ileride meylem olacak herhalde,
Evet.
Hı.
burası da öyle olacak.
Hı.
Böyle giderse.
Köyleri tercih etmiyor yeni nesil, genç nesil.
Evet.
Bizim şu köyde genç nesil saysam sayılıyız biz yani.
Yok değil mi gençler?
Yok yok.
Hı
Küçükkuyu tercih ediyor millet. Ne varsa küçük.
Ne yapıyorlar Küçükkuyu'da, orada ne işle uğraşıyorlar?
Vallahi ne yapıyorlar abi biliyor musun?
Gençler ne?
Gidiyorlar Küçükkuyu'da adamlar çalışıyor. Kadınlar herhalde o gün senin bugün benim.
<laughs>
Limanda mı? Ama gene kışın gel zeytini burada topla, çalış.
Hı hı.
Şey, Küçükkuyu'da dursan ne olacak?
Evet.
İşleri burada, evleri Küçükkuyu'da.
Yani orada gidip tabii ki böyle ücretli çalışıyorlar. Hani köyde olsalar, bir üretim içinde olsalar daha aslında iyi.
E canım ama işte gençlerin de şimdi eskiden yağ para ediyormuş, zeytin para ediyormuş bilmem, şimdi çiftçinin ürettiği de para etmiyor ki. Ne yapsın yeni nesil? Gidiyor işte oralarda. Biz sigorta desem bu dönemde sigortalı çok önemli sağlık yönünden, şey yönünden.
Hı hı.
Ne yapıyor genç millet? Gidiyor işte bir yerde bir sigortalı iş buluyorum, çalışıyorum diyor. Eşleri desen çalışan çalışmıyor.
Hı hı.
Çalışıyor, çalışmayan çalışmıyor abi.
Evet evet. Çok güzel anlattın abla. Çok teşekkür ederiz.
Şey değil.
Köyün biraz daha alt kısımlarına inip oradan da sizlere görüntüler almaya çalışacağız. İnsanlara olsun, doğası olsun, evleri olsun gerçekten çok güzel. Ben bu köyü çok sevdim ya.
Ben de. Ben de bu köyü çok sevdim.
Bakın arkadaşlar. Çatısı sökülmüş, yıkılmış ama duvarlar sapasağlam. Öylece duruyor. Gerçekten taş evler uzun ömürlü olması açısından eğer bir köy evi yapacaksanız taş ev yapmanızı öneririm. Çok güzel. Köyde daha çok kuş seslerini duyuyorsunuz. Az önceki röportajlarda da gördünüz. Köylerin önemi gittikçe artıyor ama köylerde maalesef gençler durmuyor.
Arkadaşlar, doğa insan olmadan da yaşar. Ama insan doğa yok olduktan sonra yaşayamaz. Bunun için doğamıza sahip çıkalım. Kırlangıç gibi gidiyorum ya.
Pis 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 pis. Pis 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 pis. Çok acıkmış ya.
Karın çok acıkmış bu ya. Biraz daha verelim. Kurabiye.
Elini getirelim.
Önüne şöyle şuraya koyarım.
Ben
Biraz bütün olarak versene be.
Bütün yiyemiyor. Verdik.
Ağaca bakalım. Köy çocuklarının korkusuzca ormanların içinden yürüyebildiği bir ortam. Şehirlerde biliyorsunuz insanlar çocuklarını sokağa bile bırakmaya çekinirken burada köy çocukları özgürce ormanların içinde gezebiliyorlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım çekmiş olduğumuz köy videosu hoşunuza gitmiştir. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Alıyor herifi yatırım gibi alıyor, gidiyor, gelmiyor.
Satıyor, satıyor. Sattık kalmadı köyün yerlisi saysan sayılı kaldı abi.
Hayır, hayır, Deniz, Deniz, Deniz. Hayır, kameraya geliyorlar. Çok güzelsiniz ya.